Selamünaleyküm, hayırlı günler. 22 Aralık Pazar 2024 tarihinden İzmir Buca'dan sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Bugün pazar ama biliyorsunuz biz tatil pek kullanmıyoruz, tercih etmiyoruz. İş bitirme odaklı olarak yine böyle bu güzel işleri yapmaya bugün de devam ediyoruz. Dün akşam bir tane malzeme tutturmuştum şuraya. Şu malzemeyi. Sonra çıtasını koymuştum. Sabah da yine bu şekilde aşağıdan yukarıdan duşakabinin olduğu bölüme doğru yaparak burayı bitirmiş olduk. Sonrasında bu tarafa geçiş yaptık. Bakın lazer kurulu yine aynı çizgide malzememizi götürüyoruz. Bakın ek yerlerinde lazerin ışığı belli oluyor zaten. Bu duvarlarda fazla delme işlemi yok. Çünkü burada bir sadece havlupan şeyi var. Genel olarak bir gün içinden ufak bir çekim yapmak istedim ben. Onun için bugün de pazar olmasından dolayı hem de şöyle çalışmalarımızdan, çalışma alanımızdan hem bir görüntü vermiş olalım hem de neler yaptığımızdan sizleri de bilgilendirmiş, işin biraz püf noktalarıyla alakalı da konuşmuş olalım diye böyle bir video çekiyorum. Bakın dün duvarlara çektiğimiz astarlar, bakın bak yani hiç kazınmıyor. İnsanın elini çiziyor daha böyle şey yaptığınız zaman. Astar mühim demiştik. Bakın bu şey yaptığımız yerlere, malzeme yapıştıracağımız yerlere şu ek yerlerine şu malzemeyi koyuyorum ki bunlar biliyorsunuz böyle koparma, böyle vuruyorsunuz kopuyor. Eğer bu arayı boş bırakır da bunu şuraya koyarsanız buralara fazla harç bulaştırmadığımız için, derz boşluğu bıraktığımız için tokmakla bunu böyle yarın öbür gün vuracaksınız, böyle kayacak şeyin içinde. Onun için böyle harç olan bir yere tutturuyoruz. Ve de buraya taraklayarak malzemeyi biliyorsunuz koyduktan sonra ya da önce buraya hemen sıva yapar gibi şöyle, zaten dün uygularken de gösterdim, böyle biraz harç sürüp bu astara yedirip sonra buradaki tarakladığımız malzemeyi Kaldırıp buraya koyup sonrasında da bu şekilde sıkıştırmak suretiyle bu seviye tespit takozu diyorlar bunlara. Seviyeleri aynı tutması için böyle sıkıştırıyorsunuz bu şekilde. Böyle oluyor. Gayet de güzel oluyor. Ben büyük malzeme seviyorum duvarlarda biliyorsunuz. Bu malzeme parlak olmasına rağmen yer malzemesi olarak aslında kullanılan bir malzeme. Parlak yer malzemesi aslında. Çünkü bunu şeyden anlıyoruz. Bu hamurun sertliğinden. Biliyorsunuz duvardaki, yani bilenler açısından söylüyorum. Duvardaki malzemenin hamuru yumuşak olur. Kesmesi falan işlemesi çok kolay olur. Çok daha çabuk kesersiniz. Bu da iyi olmuş oldu. Yani yer malzemesi duvara yapışmış çok sağlam duvarlarımız olmuş oldu. Çünkü bunun üzerinde normalde yürünmesi gerekiyor. Yerlere döşeyip yani kolay kolay bir şey olmayacaktır yani. Bu da bir ek bilgi olmuş oldu. Evet, biz yine uygulamaya devam edeceğiz. İnşallah bakalım bugün buraları bitirmek istiyorum ama saatimiz 2'yi geçti. Şu köşede de biliyorsunuz bu şampuanlık, sabunluk boşluklar falan var. Yani bu detaylar var, bu köşeler, çıtalar falan. Biraz yetiştiremeyebilirmişiz gibi sanki ama yaptığımız kadar acelemiz yok. Yani illa bitsin diye yamuk yumuk bozuk iş yapacak halimiz de yok. İş ne zaman düzgün bitecekse o zaman biter arkadaşlar. Bazı arkadaşların fiyat, performans ve de zaman açısından kaygılar göstererek nasıl iş yaptıklarına bazen biz de şahit oluyoruz. Böyle durumlara maruz kalmamak için her zaman alnımız açık, başımızın dik olması için mesai mefhumuna bağlı kalmadan bir de çabuk bitsin diyerek işi safsaklamadan, yani şöyle de bir örnek göstereyim. Bakın şu malzeme bu pervazın altına sonradan girdi. Yani o kadar zor ki inanın 12 milim sadece boşluk bırakmıştım şurada, 12,5 milim bir bordeks dayayarak şu doğramanın yerine tutturulmasını sağladım zamanında. Neden? Bu seramik içine tam doğrulukta girsin diye. Bakın üstte de ve de bu tarafta da bu altta da burayı yerleştirmiş oldum.
Pervazın altına. Çok zor oldu. İnanın sabah zaten ilk 2 saatim, 2,5 saatim şu duvarın malzemelerini oturtabilmekle geçti. Birbirine uyum sağlatabilmekle. Çünkü orada çıta var, orada pervaz var. Üstünde yine pervaz var. Burada süzgeç var bakın aşağıda. Yani hayli uğraşmak icap ediyor. Dün bu duvarda zaten hayli uğraştı. Dediğim gibi malzemenin sertliğinden dolayı bu punch bile delmede 3-4 katı zorlanıyor yani. Neredeyse yarım batarya bitiriyorsunuz şu iki tane deliği delene kadar. Olsun, güzel olsun, temiz olsun, sağlam olsun. Bir gün geç bitsin. Bizim içimiz rahat olsun. Yastığa başımızı rahat koyalım. Sabahtan hava kasvetliydi biraz. Şimdi biraz açtı çok şükür. Bizim de içimiz açıldı. Hatta bu komşumuzun kazları var, ördekleri var. Onları da serbest bırakmışlar. Böyle bir kibarlıklar, bir gezintiler, bir hareketler. Bak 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 bak. Oh! Böyle güzel güzellikler var yani çevrede bugün. Hava açınca herkese yansıyor tabii. Bize de sirayet ediyor. Bugün tatil tabii. Millet evine, yazlığına, bahçesine, zeytinliğine geliyor. Hala bizim sular çekilmedi yani. Buralar hala biraz çamur. Onun için biz tabii ki de bulaştığımız işi yani seramiği bitireceğiz. İnşallah yakın bir tarihte bu balkonun da seramikleri gelir. Onları da artık bitirmiş oluruz. Neden? İşte yağmur olduğu zamanlar böyle kapalı olan, üstünde çatı olan, kapalı olan içerideki işleri yapmak gerekiyor. Hava açtığı zaman da bugün çıkamıyoruz dışarı çünkü bu seramik işi yani bu kadar işte yarım kalmaz yani bunu bitirmek lazım. Derzini çekmek lazım. En azından banyo vitrifiyeye hazır hale gelsin. Onlar da getirilip takıldığı zaman en azından banyo bitti deriz artık. Oh deriz, bir derin nefes. Ondan sonra aşama aşama artık. Diğer yerlerde zaten bir alçı boya işlemi var. Her şeyi hallettik biliyorsunuz. Yani parkeye yerler hazır. Öyle yani. Ben de çayım var bir yandan. Siz görmüyorsunuz. Hani bu eline niye aldı da kamerayı gezdirip duruyor derseniz çayımı içeceğim. Ondan sonra harcımı kullanmaya başlayacağım. Öyle bir hoşuma gitti. Dışarıdaki manzara olsun. Havanın açması.
Baksanıza böyle kibarlıklar, böyle bir gezintiler. Oh! Kapılarını açmış sanki birileri. Ondan sonra dolaşmaya çıkmışlar sahipleri. Öyle yani. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün de akşam ettik. Karanlık camdan da anlayacağınız gibi yani saat 6'yı geçti şu an itibariyle. Dedim şu son parçaları dedim yapıştırırken şu video işini de aradan halledeyim istedim. Hem biraz sohbet eder, biraz da uygulama yaparız diye düşündüm. Az önce de çok şaşırdığım bir hadise oldu. Kardeşimizi uzun zamandır ben de ara ara gözlemliyordum. Yani denk geldiği zamanlar, vakit bulduğum zamanlarda yorum yapmış. Kolay gelsin İskender Usta diye Cengiz kardeşimiz, yani bu seramikçilerin ustası, o da kendisi. O da yorum yapmış. Teşekkür ediyorum kendisine. Henüz bir iletişimimiz olmamıştı evveliyatta. Ama az önce telefonu ayarlarken gördüm, hoşuma gitti. Kendisine de Allah yolunu bahtını açık etsin, kolaylıklar, güzellikler diliyorum. 38.000 küsür civarında abonesi var kendisinin. Kendi mesleğinde o da kendini geliştirmiş, güzel bir, yani gelişerek kendine aboneler, takipçiler, insanlarla etkileşim kurmayı başarmış. İşinde de ilerletmiş, yani boş durmamış, tembellik yapmamış. Paylaşımlar yapıyor. O da insanları bilgilendiriyor. Teknoloji konusunda da, teknoloji kullanımı konusunda da o da bizim gibi yenilikçi, bazı kurallara bağlı kalmıyor yani eski sistemlere. Ben seramik uygulamalarını biliyorsunuz sadece kendi yaptığım evlerde yapıyorum. Bu rol çalmak, milletin ekmeğine göz dikmek, şu bu şeklinde de algılanmamalı.
Yani bunu buraya yapmamızın sebebi hem bir de aynı zamanda bu çelik evlerde seramiğin duvara tutturulma şekli, evveliyatı, öncesi, sonrası, hazırlığı bir sürü derdi tasası var. Onun için herkesin yapamayacağını düşündüğüm için bu yerelde, bu Cengiz Usta gibi değil ama mesela yerelde anam babam usulü seramik yapıştıran herhangi bir duvara işte kalekimle olur, harçla olur. Bu devirde pek harç yapan kalmadı ama inanın daha yakın tarihte bir yerde yapıldığını duydum. Gittim bizzat gözümle de gördüm. Birisi yapmış. Şaşırdım yani, neden dedim acaba yani uğraşmış bu kadar. Tuhafıma gitti. Bu biliyorsunuz bu son parçaları ayarlamak hayli zordur. Bir de bunlar ayrıntılar hayatı güzelleştirdiği için bu tarz köşe dönüşlerini falan filan böyle güzel yapmanız gerekir. Onun için biraz gözünüzün önünde titizlenmiş, böyle elimi ayağımı harca bulamış olayım. Şimdi şöyle şuradan iki tane tuğla alayım. Yani bu evlerin karakteri başka olduğu için herhangi bir hani ustanın işte gelsin yapsın ne olacak ya falan hani şeyine bırakamıyorum yani insafına. Çünkü yarın öbür gün bizim yaptığımız evlerden birinde bir seramik düşmesi veya bir sıkıntı olduğu zaman olacaksa hani bizim kellemiz kütükte olsun. Sonradan başkası yapıp da ya ev kötüymüş falan filan gibilerinden hani duvar şöyleymiş böyleymiş denilmesindense biz deriz hani seramiği düzgün yapamamışız deriz ama Allah'ın izniyle şu ana kadar öyle bir şey olmadı. Yine de olmayacaktır. Tabii ki de kuluz, insanoğluyuz. Hata yapabiliriz ama biz dünyevi olarak bütün afetlere, sıkıntılara, depremlere dayansın diye bir şeyler yapıyoruz elimizden geldiğince. Ama uhreviyatta ne olur? Allah'ın Dediği nasıldır, azabı nasıldır, şiddeti nasıldır ona güç yetiremez. Bir şey yapamayız ama yaptığımız işlerin dünyevi olarak bir sıkıntıya girmeyeceğini en azından biz kendi evveliyattaki uygulamalarımızdan, gözlemlerimizden ve de daha önce yapmış olduğumuz evlerin durumundan anlayabiliyoruz. Evet, şöyle bir şey de sıkıştırdık. Tamam. Buraları tespit takozu koyamıyorum. Çünkü onu böyle kırıp oradan almak zor olacağı için araya aynı miktar kalınlıkta bir o plastiğin bir parçasını veya bulduğum herhangi bir şeyi koyuyorum. Bu şekilde bence fena olmadı. Bugün süngerimin olmadığını fark ettim. Süngerim gelmemiş takımların içinde. Takımları toplayan bir arkadaş vardı. İsmi lazım değil. Daha evvelki inşaatımızda. Onu oraya, bunu buraya. Gelmesi gerekeni getirmemiş. Benimkileri almamış. Başkasınınkileri koymuş. Yani başkasınınkileri derken bir iki bende olmaması gerekeni bana, bende olması gerekeni de orada bırakmış. Bir güzel. Bazen oluyor demek ki böyle hatalar ama sünger olmadığı için marketten dedim hadi alayım da bari kenarı köşeyi fazla bulaşık sıkıntılı bırakmayayım. En azından elimin altında olsun dedim. Yarın iki tane alacağım böyle o süngerlerden. Güzelce temizleyeceğiz buraları. Yeri yapmadan önce derzleri vereceğim. Şu arayı da bitirip burayı yetiştiremedim bugün artık. Yani başım da ağrıyor. Sabahtan beri bunların tozuydu, şeyiydi. Çünkü bu 120'lik malzemeleri kesecek olan o büyük seramik kesmeden bende yok. Normal bir 60'lık kesebilen var. O da bu sert malzemeleri kesemiyor. Onun için spiralle kesiyorum. Kenarları, köşeleri, detayları. İşte buraları zaten mecbur makineyle kesiyoruz da hani spiralle, avuç taşlamayla. Bugün duvarlarımız çok şükür bu sabunluk yeri hariç bitti. Köşe bentleri yerlerine taktık. Camların pervazlarını yerine oturttuk. Yani seramiği pervazın altına oturttuk. Çok da zorlandım. Çok da güzel oldu.
Şöyle biraz size bugün pazar gününün hasılatı, çok şükür Allah bereket versin. Pazar gününden böyle güzel bir işçilik bırakmış oluruz inşallah buralara. Bakın bu girintinin tek parça bir seramiğin içinden çıkması da ayrıca bir güzellik oldu. Çok güzel olacak burası da bitince bu kısımda. Sizce de güzel olmadı mı? Ya ben bunu soruyorum ya, inanın hani eleştiriye açık olduğumuz veyahut da her şekilde bize yaptığımız uygulamalarla ilgili arka plan çalışmalarını sorabileceğinizi falan biliyorsunuz. Çünkü şeffaf bir adamım. Yaptığım harcın altını, üstünü, her şeyini görüyorsunuz. Yani bu böyle olur diyorum, bana göre diyorum. Tabii ki başka usullerde de yapılabilir belki ama yani şu malzeme sizce de güzel olmadı mı denilince millete bir haller oluyor. Yani biz onay makamı mıyız? Yani neden bizim içinde güzel olup olmadığını soruyorsun gibi değişik şeyler söylüyorlar. O bizim esprimiz de aslında. Hani daha önceden de sorardım yani sizce de böyle sağlam olmadı mı, güzel olmadı mı diye bazı videolarda böyle işleri anlatırken. Yani bizim dediğim gibi hani bu elimizi hakikaten taşın altına koyma durumudur. Yani şurada yapılan duvar, şu bordeks ve de şu musluk başlıklarının bile oraya konulmasını bizim ellerimizle yani yaptığımızı, bizim bizzat yaptığımızı, şuradaki çıkıntıyı bile hani şu duvarları, çatısını işte bir sürü uygulama var yani üst üste. Yani şuradaki gördüğünüz şu doğrama hariç adam köpüğünü sıktı, 4 tane vida attı, gitti. Bu hariç bütün bu gördüğünüz işçilikler, bu tavanda yapılanlar, duvarda yapılanlar, seramikler, son kat yüzeyler, bunların derzi olacak daha. Hani bizim elimizden çıkıyor. Biz de bir hani takdiri, şakayı, şamatayı, muhabbeti hak ediyormuşuzdur diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten iş yapıyoruz. Bir de yorgun ağrı diyor mu? Bir de başım ağrıdı bu akşam. Bu toz da ağrıtmış olabilir bir miktar. Tamam, maske falan takıyoruz arada ama bazen de takmıyoruz. Çünkü şey yapıyoruz yani hani gayret edelim, şöyle olsun, böyle olsun, hadi. Çok da böyle şeyine düşmüyoruz. Ama bence güzel oldu. Hani yaptığımız malzeme yerinde dursun, çok düzgün olsun diye elimizden geleni şu dakikaya kadar yaptık. Yarın Allah nasip ederse buranın tamamının bitmiş yeriyle beraber, yer döşemeleriyle beraber bitmiş olduğunu, işte süzgecini vesairesini göreceksiniz. İşte derzleri de bitirdim mi seramik işi evin içinde bitmiş olacak.
Malzememiz budur. Gayet de güzel, parlak bir malzeme. Zaten duvarlar ışıl ışıl. Ama dediğim gibi bu duvar malzemesi değil, yer malzemesi olduğu için, yani yer malzemesi de parlak olabiliyor, yani illa mat olacak diye bir şey yok. Ama sapasağlam duvarlar oldu yani. Duvara ayağınızla basabilirsiniz. Problem değil çünkü yere döşenecek malzemeyi duvara döşemiş olduk yani şey olarak, kalite olarak söylüyorum, sağlamlık olarak, desen olarak çok güzel, çok hoş, çok parlak. Kalite olarak yani ebat olarak da tamam bir iki tanesinde böyle ebatta gönyesizlikler, sıkıntılar oldu ama biz o stresleri, sıkıntıları belli yöntemlerle dağıtmayı, bir şekilde hataları bir yerlere vermeyi becerebildiğimiz için görüntüde bir şey göremeyeceksiniz. Malzeme gayet yerine oturmuş, güzel uygulanmış olarak lazer terazimiz de kullanıyoruz mesela, yanımızda oluyor sürekli. Bu çizginin baştan sona böyle bu şekilde takip ettiğini illaki görüyorsunuz zaten. Şu an bence güzel oldu. Bakın şu camın altına üstüne bir parça öptürmüş olduk birbirine aşağıdan yukarıdan. Yukarıdan bir miktar boşluk vererek. Çünkü biz bu köşelere, üst köşelere stropiyer döşeyeceğiz. Çok daha güzel olacak. Köşe detayı olmuş olacak güzel. Sudan da etkilenmeyen bir malzeme olarak köşeye de güzellik katmış olacak. Öyle yani bugün seramik yaptık duvarlarda yine. Dün sadece bu duvarı yapmıştım biliyorsunuz. Bu muslukların işte lavabo giderlerinin çokça delik deldiğimiz duvarı yaptım. Bugün de pazar günü fazla dedik kendimizi yormadan, çok da böyle hırpalamadan güzel güzel, ama inanın yani bir dakikada böyle şey yapmadık yani safsaklamadık işi. Canımıza yetti yani bayağı metrekare olarak da çok. Banyomuz biliyorsunuz yani 8 metrekare civarlarında. Onun için duvarları da yaklaşık 25 metre ile 30 metre arasında seramik topluyor. Bir de böyle 60'a 120 olunca, büyük malzeme olunca tabii ki daha güzel harç sürmeniz lazım. Daha kalın tarak kullanmanız lazım. Ben kendi yaptığım 1,5 santimlik dişi olan, hatta 1.6 1.7 yani santim olarak yaptığım bir taraklı malayı kullanıyorum. Bunun harcını sürerken güzel oluyor. Ben beğendim. Yani bu köşe detaylarını falan da beğendim.
Yani seramik en kaba haliyle bu şekilde anlatılır. Böyle yani yaptığımız uygulama bu şekilde gösterilebilir diye düşünüyorum. İstirahate çekiliyorum müsaadenizle. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar.